Merhaba arkadaşlar. Yedi kanalımıza hoş geldiniz. Şöyle.
Ne yapıyorsun şimdi anneciğim?
Ben de yemek yapıyorum.
Barbie'lere yemek mi yapıyorsun? Hadi yap bakalım.
Çay. Çay hazır.
Hazır mı çay? Ne pişirdin bebeklerine?
Bir büyük olacak ama.
Bence hamurdan yemek yap. Orada hamur var ya.
Tamam. Ben yarın böyle yapacağım.
Zehra'ya da ver, makarna yapsın o da eliyle. Küçük küçük, uzun uzun yapabilirsiniz.
Ay.
Ama başka bir şey yapacağım.
Hı?
Anne senin telefonun da var, benim telefonum da var.
Başka bir şey yapacağım.
Evet anneciğim.
Ama o çalışmıyor. Tek düğmeleri.
Evet anneciğim, ben ona pil alayım da sonra çalışsın, tamam mı?
Ben yarınki böreğimi yapacağım. Çünkü bunu yarım boz, bozmuştum.
Meğer başka hamur, hamur kaldı mı?
Kalmadı. Tek bu kadar kaldı.
Tamam.
Bir tane. Şimdi bir dakika.
Miray. Bak senin hani Barbie'lerin küçük oyuncakları vardı. Bunları bir say bakalım neler varmış içinde.
Ben o saymam ki bir sürü var.
Yo yo, sayıların değil. Mesela ne olduğunu göster. Bakalım orada ne varmış.
Tamam.
Hani sen onları Kinder Sürpriz'den çıkarıyorsun ya.
Hı hı.
İsim hangi oyuncaklar çıkmış Kinder Sürpriz'den?
Böyle. Bu şöyle yapılıyor ama bozuldu.
O ne işe yarıyor sence?
O şey anne. O bana çıkmıştı.
Ne o?
Bunu alıyorsun, böyle resim çiziliyordu bunu.
Ha.
Böyle şey oluyordu ama artık olmuyor.
Olmuyor mu artık?
Olmuyor.
Evet, şey de kayboldu.
Atalım o zaman. O Barbie'nin spor
Hayır.
Hayır.
arabası.
Hayır.
Tamam Miray, tamam.
Ben bana olsun biliyor musun?
Biz koleksiyon yapıyoruz.
Bu onun kitabı olsun.
Tamam.
Bu var.
Bu.
O ne? O bebeği kameraya tutar mısın?
İki tane
Güzel gözüküyor. Hı, bak o hayvanın ismi koala. Koala.
Bunun da üstünü değiştirebiliyorsun.
bu var.
Ne o? Hmm. O balık kız.
Ay arkasını dönük.
Evet. Önden kız.
Değiştireyim mi?
Değiştir. Önden kız, arkadan balık kız. Neydi o balık kızın ismi? Deniz kızı.
Deniz kızı.
Aa evet.
Hem böyle oldu.
Hmm.
Değiştirip geleyim. Hem de böyle.
Bir şeyin tekerlekleri yok.
Tamam anneciğim. Tamam sen oradaki... Aa o kırmızı araba da çok güzelmiş. Çok havalı.
Bu mu?
Hmm.
Evet, bu bana çıktı.
Sana mı çıktı?
Evet. Burası da elelim.
Evet.
Bu da ona çıktı. Hmm. Dedi.
Evet.
Hmm.
O da neymiş? Sinirli yumurta.
Parmağını buraya sokuyorsun deriye. Ondan sonra parmağın hmm, kızıyor.
Hmm.
Benim şeyim nerede Miray?
Ne?
Yaptım hamur. Onun üstüne mi oturdun yoksa bir çık bakayım.
Yo yo.
Nerede o?
Bak orada şeyin üstünde.
O değil.
Hamur şeyin üstünde kızım.
Hani bu değil.
E sen altında o zaman. Altında kendin oturmuşsun. Bıçak da var hatta.
Burada.
Hmm, onu ne yaptın?
Pasta. Üstünü süsleyeceğim.
Başka ne var Miray? Say bakalım.
Bu ah.
Aa iki tane dinozor çıkmış.
Hey.
Onların biri bana çıktı, biri de Miray'a çıktı.
Hmm, bak şunlar. Miray.
Hangi? Evet, ikisi de oynuyor. Disco disco. Oy.
Disko disko mu oynuyorlar?
Evet, disco disco disco.
Nasıl oynuyorlar? Oyna bakalım. Bir kalk bakalım, aynısını yap bakalım.
<laughs>
Hı. Tamam.
Aa, bir tane oyuncak.
Aa evet, o neydi? Prenses miydi?
Prenses. Evet, buradan böyle bakıyorsun.
Hı.
Merhaba, ben prensesim. Çıkın çıkın.
Eteği ne kadar değişikmiş öyle ahtapot kolları gibi.
Evet. Ahtapotun, bizim bir kalbimiz ahtapotun üç kalbi.
Hmm, öyle miymiş?
Evet.
Evet, ben Miray'a okumuştum ödevinde.
Tamam. Sen şu Barbie'ye oyuncaklarını gösterdin mi? Nasılsa onların hepsi Barbie'nin.
Böyle.
Daha orada da varmış Barbie'nin oyuncakları ama.
Evet. Bak bunun işte şeylerini vardı vardı. Ha. Tekerlekleri diyorum. Altı nerede Miray bunun?
Bilmiyorum. Hatta şu çok güzel.
Miray bence sen şu Keloğlan'a ev yapıyordun. Şunları tamamla. Bunları tamamla.
Keloğlan mı?
Hadi bakalım bunların sepetine kaldıralım. Şurada Keloğlan var ya.